Trafiğe kayıtlı 8 milyon aracı yakından ilgilendiren Ulusal Taşıt Tanıma Sistemi hizmeti için montaj başvuruları başladı.
Ticari araçlarda taşıt tanıma sistemi için son tarih 31 Aralık 2024. Bu sistemi taktırmayan vatandaşlar akaryakıt alamayacak.
5 Ekim 2023 tarihinde resmi gazetede yayınlanan Ulusal Taşıt Tanıma Sistemi tebliğine göre bu yılın son günü 31 Aralık tarihine kadar ticari araç sahiplerinin tümünün taşıt tanıma birimi montajı yaptırmış olması gerekiyor. Sıfır araçlar için ise bu zorunluluk 1 Temmuz 2025'te başlayacak. Ulusal Taşıt Tanıma Sistemi akaryakıt piyasasında rekabet eşitliğini sağlamak ve kayıt dışı ekonomiyle mücadele etmeyi hedeflerken, akaryakıt satış işlemlerinde pompalarına bağlı pompa yazar kasa cihazlarına taşıt plaka bilgilerini otomatik olarak aktaran bir sistem olarak hizmet verecek. 31 Aralık 2024 tarihine kadar ticari araç sahiplerinin araçlarına taşıt tanıma birimi montajı yaptırmamaları halinde akaryakıt alımlarını gider göstermeleri mümkün olmayacak.